Selamlar YouTube, ben Akalp, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, evet. Tam da az önce yeni bir skin ekledim. Skinler diyeyim ya da birkaç tane. Ee, nerede ha? Bunlar. Yani Türkiye bayrağı var diye aldım, yoksa almazdım. Ona göre. Ee, bunu seç. Ben de bunu seç. Ben bunları seçtim.
Hapisten çıktıktan sonra ben çok zayıftım.
Ee, bunun yerine de
Yani kendime gelemiyordum. Yerde oturup bilmiyordum. Yani
şeyi seç.
ilaç vardı bana.
Bir dakika. Bunu seç. Evet. Ee, sakin form. Göster. Şimdi bugün <clears throat> bu serinin, benim önceden oynadığım ve size tanıttığım serinin ikinci bölümü bugün. <clears throat> Aa, bugün Fenerbahçe bir takım maçı var. sıfır sıfır. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün günlerden ne? Ee, pazartesi on beş Aralık. Aa, en son burada kalmıştık. <clears throat> Hop, hop. <clears throat> Güzelim. Yüz, yüz, ay. Hız, hız, hız.
Yakınlarındaki Duma'nın ardından Timas bölgesinde de bir uyuşturucu üretim noktası ortaya çıktı. O noktayı da T R T Haber görüntüledi.
Bu arada bu ormanda bir Herobrine çıksa ödüm kopar ha. <clears throat> Hatırlayacaksınız, bu benim dünyamda Herobrine modu var demiştim tanıtım videomda. Bu dünyada tanıtım videoda. <clears throat> O videoda konseyi de çektik. Hatırlayacaksınız. O buraya ilk defa geliyorum ben buralara. Hop hop hop. Ha, oyun kasıyor.
beş milyar dolardan fazla gelir elde ettiği açıklanmıştı.
Of, çok pis kastı oyun.
A B D ve Avrupa Birliği geçen yıl uyuşturucu ticaretine karıştıkları gerekçesiyle Beşar Esed'in iki kuzeninin de aralarında bulunduğu bazı rejim mensuplarına yaptırım uygulamaya başlamıştı.
Suriye'de on sekiz Aralık'ta yeniden açılışa hazırlanan Şam Uluslararası Havalimanı'nda çalışma
<clears throat> Ne oluyor? Yazı çıktı.
Denetimler çok sıklaştırıldı. Normalde devrimden önce e, araçlar bu kadar sıkı denetim altında değildi ama şimdi E, bu denetimler sıklaştırıldı.
Etrafta hiçbir şey yok. İniyorum o zaman. <clears throat> Bismillah. Hop. Hiçbir şey yok.
Buralar ne olacak?
Abi pek göstermiyor anlamadım falan.
Hop bir de hop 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 hop.
Ne diyor kaç tane?
Bak oraya, oraya, oraya bakalım ya.
Oh. Bu arada ben Sonic kanalına abone olmayı unutmayın.
Oraya
Bana da abone olmayı unutmayın.
Kaç tane mahalle gitti. Buralar nerede kesik buralar?
yirmi sekiz abone olmuşum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hop bir de hop hop hop. Hop bir de hop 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 hop.
Hep paraya saldırıyor para.
Karaya çıkayım, özel güçlerimi kullanarak formumu değiştireceğim.
Saldırdılar zaten geçen hafta birkaç tane attılar. Fırsat biliyorlar, meydan boş ya şu an. Ortalık karışık, o boşluktan dağılıyorlar.
Bir dakika. Bu tam sakin değil. Birazcık. Hem kızgın hem üzgün olduğum formum. En sakin formuma geçeyim. Oh, bu ruhsal formum.
Meydan kimse
Şimdi
Bağıracaklar vallahi.
sakin formuma geçeceğim. Oh, geçtim. Bu normal insan sakin formu. Bunu da geçeyim. <clears throat> Valla ruhsal formum Entity üç yüze çok benziyor. Of, formumu değiştirmem lazım. Oh.
Yok buradan ya.
Oh, tamam. Oyunum kasmasına biraz sinirlendim de ondan. Formumu değişti.
Bak orada da bırakmıyor.
Bak nişan alıyor. Bak,
Dikkatli olmamız lazım. Gel buraya. İyi yaklaş. Yaklaş yaklaş ya buraya, gel gel. Deri mi? Bana et lazım.
İki tane var, onu da bir sıksalar bir tane.
Bana et.
Bir de
Oh, neden et çıkmıyor?
Bak bak
Neden? Of. Oh, çok kızgınım. Oh, tamam. Oh, bu forma geçtim maalesef.
Allah Allah.
Hop bir de hop hop. <coughs> Şu an sinirliyim biraz. Orman yanıyor.
Bardak elinde şey benziyorsa görüyor musun?
Ha. Daha az önce orası yanıyordu. Size gözlüm arkadaşlar. Kayda bakmam lazım. Burada neden böyle oklar var?
Adam.
Olay kim attı?
Görmedim nasıl tokalaştı lan. Ben o köpeğin elini bile tutmam lan. Kim ki o?
Sanki ben buralara önceden gelmiştim.
Benim insanımı öldürecek. Bebeğime kıyacak, onunla tokalaşacağım lan.
Hatırlamıyorum.
Köpek, giydiğin kıyafetten de utanmıyorsun. Arapsın işte, pis. Arapların insanından ne bekliyorsun? Anlaştılar da şey bardaklarını kaldırıyorlar.
Dikkatli olmamız lazım.
Kameraya doğru.
İşte hapishanede olanlar düşün. Arap Arap işte. Öldürenler de Arap, hapishanedekiler de Arap.
Ben buraya geldim diye hatırlıyorum. Gelmemiş de olabilirim.
Tamam. Hapishanede öldürenler kim mi?
Ama sanki gelmiştim.
Kendi vatandaşına işkence yaptılar.
Kendi vatandaşını biliyorum.
İşte.
Neyse. <clears throat>
Ama onlar Esad'a karşı geldikleri için oradalardı falan.
E tamam yine aynı millet insanları.
Zulme karşı. Ya onu demek istiyorum. Evet aynı milletin insanı ama işlerinde
Of, akşam oluyor. Keşke akşam olmasa ya.
Aynı ülke.
Uyuyamam da.
iyisi de var, kötüsü de var işte. Seçen var. E, Türkiye'de de var Ferhat, iyisi kötüsü.
Tamam da yani insan kendi vatandaşına hapishanede işkence, tecavüz, öldürme, yok, yok etme.
E köpek Ukrayna'ya saldırdı Rusya Ferhat kendi adamına.
Hop.
Göz göre göre Ukrayna Rusya'nın adamı. Adamlar saldırdılar. Yaşlı çocuk.
Ya şeyi anlatmaya çalışıyorum. Arap diyor ya, iyi diyor ya.
Burası özel Minecraft efsanelerinin girdiği çukur.
Kendi kendilerini öldürüyorlar, onu demek istiyorum.
Bu su.
Rusya'yı niye gitti?
Onları güçlendirir.
Ya Arapların
Bu güç suyu.
çoğu zaten yabancıları desteklemiyorlar Ferhat.
O bir şeyler oluyor. Ah.
Bugün Mekke'de, Medine'deki
Oo, bir şey değil.
Kullandırıyorlar kendilerini.
Ah, dehşet hissediyorum.
ya işte onu demek vursun orada şehit en azından.
Ah. Ah. Ne oluyor ya?
Konuşuyor. Çünkü orada evi var.
Sinirim değişti.
Diyor ki bırak diyor ben evimde yaşayayım.
Tamam, sakin.
Tamam bırakmıyorsun. Oradan eşyanı çıkar.
Sakin ol Alperen. Oh. Oh.
İki tane asker bırakırlar mı oraya?
Oh. Ne oluyor? Ah.
Ortalık çok karışık.
Nasıl sinirim değişti?
O yüzden çoğu gitmiyor bence Suriye'ye. Ben sana söyleyeyim.
Oh, ne oldu, sinirleniyorum.
Der ki şu an oralar sahipsiz.
Ah. Ah, yine değişti formum.
Hemen gidin oraları işgal edin.
Oh, en çok sinirli olduğum formuma geçiyorum.
Girmesinler. Ya.
Oh.
Sana dediğim gibi göster
Geçmek için bu suyu atlamam lazım. Ya.
Düşünsene. Bu yeleklerden de giyseniz kafayı takla var ya size sıkarlar vallahi.
Ah. Ne oluyor? Bak, Creeper geliyor.
Beni öldürmezler.
En sinirli formumdayım.
Gerçi vurdukları çok oldu da o da ayrı mesele.
Creeper ben olsam gelmez.
Lan o kamera kaç yüz metre uzaklığı çekmiş herhalde. Vallahi iyi çekti.
Ah. Bir dakika. Bu geçidi kapatmam lazım.
Şöyle arkadaşlar.
Ya ne oluyor? Ne?
Hop.
Yasaklı silahla yok edilen ülke. Açayım mı ya? Üç mü olacak benim? Ben bir tane daha versene açık.
Allah, bu formumu kapatmam lazım. Bir şeyler oluyor.
Benim öksürük değişik bir şey ya.
Oh.
Yani öksürük.
Bu ruhsal formuma geçtim.
Yediğinden, içtiğinden, baharattan, havadan, sudan kurtulan bir şey. Al işte şimdi burada kaç tane insan yaşıyormuş. Mesela örnek.
Ey Minecraft efsaneleri.
Kaç milyon insan var ya.
Beni
Türkiye'nin birçok ilinde nasıl o insanlar yaşıyor?
kral formuma getir.
Gelemezler zannetmiyorum.
Emrediyorum.
Çünkü da bırakıp gelsinler sence?
Oh. Oh. Size minnettarım, teşekkür ederim.
Birazdan da burada. Bak görürsün. Yazık.
Bir dakika.
Nasıl yani orada yaşayan mı var? Şaka mısın sen?
Çiçekleri kim sulamış?
Orada yaşanır mı? Hmm. Yaşayan mı? Aa, birkaç çamaşır asmış. Hmm.
Oh, bismillah. Eve ışınlamam lazım.
Demir de yaptırmışlar Allah size.
Ah.
O da cahiller.
Enderman'e dönüşmem lazım. İçimdeki Bobby ruhu efsaneler beni tekrar Enderman'e dönüştü.
Burada yaşanır mı ya? Kötü çekecek. Bana bak hakikaten yaşanır.
Oh, tamam. Eve ışınlanmam lazım. Yo. Ne oluyor? Aa. Oh, kendi kendime öldüm. Kendime bir anda kendi kendime karakter kili çektirdi bana. Nasıl oldu bu? Neyse.
Sorgulamayacağım.
Ay her yer yağışlı. Şuraya bak. beş üç. Neresi o beş üç? Her yer siyah soğuk. <laughs> Her yer yağışlı.
Şu arkadaşlar kendimize sandık yapalım çünkü sandık koyacak yer, yani eşya koyacak yer yok. <clears throat> Artık bunları da aşağı koyayım yani ne yapayım, aşağı koymak zorundayım. Yer yok üst katta.
Aman Allah'ım manzara olmaz. sekiz, on yedi. Huu. Ay ya hava serin. Soğuk.
<clears throat>
Dışarı çıktım.
Ee, yiyecek.
Açmasın ya.
Dışarı çıkıp yiyecek almam lazım. Hemen şu yiyeyim. Tabela var. Vallahi tabela var. Bu arada karakterimin <clears throat> diyorum bakma şeklini değiştireyim. Alıştım. Alışkanlık oldu. Oh be. Hazır mısınız? Hop. Hello mu?
Hani
Ya ne hello'su? Ortaya bile çıkmıyor. Merhaba yazıyor adam. Bu kafayı yedi iyice. <clears throat> Bakın gelemiyorum örümcekler. Uyu.
devam ediyor.
Abi adam hello diyor.
Hmm.
Ortaya çıkmıyor ki. Merhaba diyor. İngilizce. Adam ortaya çıkmıyor. Bana merhaba diyor. Kafayı yedi.
Ay yazık.
<laughs> Ay fren basa ölecek.
Ay ya.
O ister bana vuracak sandım. Gel Creeper gel. Hop. Gel gel. Gel.
Yine delik deşik.
Gel burada patla. Ben istiyorum burada patlamanı. Aha. Ya abicim gider misiniz? Gel ya ben istiyorum.
Buradakilerini de çekiyor.
Hı, sen de patlat. Gelemiyorum. O geliyor geliyor geliyor. Dur dur. Patla.
Yok yok yok.
Oy. Bu arada tam o patlamadan önce bir ses geldi. Oyundan. Geldi. Size geldi mi? Bana geldi.
Bir dakika. Bu kapı açık değil.
Bence bu gelen savaş daha tehlikeli arkadaşlar.
Kapı açık mıydı?
Sınırlı söylüyor. Daha da beteri geldi.
Emin olamadım.
Ben sınırdan
Neyse eve gideyim.
on yıldır alıştık zaten bunlara.
Ya şu tabelayı da kır ya. Lan tabelayı koymuş. Doğru düzgün bir yere koyalım bari ya. Bu arada yüzün challenge'ımız da altmış ikinci günde. Oh, daha çok var. Şu zırhları koy. Tamam, diğerleri dursun. <clears throat> Bize yiyecek lazım demiştim ben.
Restore ne diyorlar?
Biraz dışarı gidip yemek toplamamız lazım. Bir dakika, bizim etlerimizi bildi mi? Ama çok az var.
Ben yeniden mi yapıyorum?
Bunlardan kaç tane ekmek çıkar ki?
Demirler ne ya?
Az çıkar.
Onlar yapıyor da şimdi.
Çıkar mı? Az çıkar.
Büyük işler vardır.
Hmm.
Yıkılmasın diye.
Yıkılmasın diye kazmışlar. Aa, eski baksana. Tarihi.
Bundan dört tane çıkıyor. Dört tane ekmek çıkıyor eminim. Hesapladım, evet. Neyse.
Şöyle. Oo, diye bak.
<coughs> Şimdilik dört tane gezelim mi? Bir şeyler avlamamız lazım, bir <coughs> hayvan falan. Şu an ee, sadece kafaya hayvan taktım ama. Koyun. Gel. Yünleri at.
Büyük bir yermiş ama ha. Şuradan kaç ne kadar öğrenci öğrenmiş.
Ee, düzgün bir. Bu arada bayağı da hayvan gözükmedi. Bu arada orada ben bir hayvan gördüm. Domuz mu? Iy. Asla olmaz. Yemem ben.
Halep zaten bitmişti ya, değil mi Berat? Burası çok kötüydü.
Ha, koyun var. Ha, koyunun eti iyi doyuruyor. Bir de ısıttık mı? Aa. O beyaz şey neydi? Gül. Evet. Heh, o da gülmüş.
<coughs> Ama oyun çok pis kasıyor. Ve koyun burada. Hop. Oo, bir tane daha var. İyi, güzel. Hop. beş tane. Bir on tane. on bir on iki tane yeter.
Hmm,
Biraz da balık mı toplasam? Gerek yok ya.
Yok hiç çünkü yapacak bence de ya.
Biz bu arada şu an kadar şu ada hiç gitmedik herhalde. <clears throat> Diyorum bir gitsem mi acaba? Bak koyun.
Alper İbrahim'in verdik mi biz ona?
Koyunu öldür.
Doğal su içti. Bir Fitospenle İbrahim mi çalalım bir de ya? Var mı sümük? Yanlış mı?
<clears throat> Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Bir şeye baktım arkadaşlar. Devam edelim biz. Tekrar dünyaya girelim.
Gördük mü? Gelen de pitbull herhalde.
Şuraya yapıyor.
Abi insanlık olmuş ya.
Hop.
Bitti bitti.
Aa, skinim. Ha, ben skinimi değiştirdim. <clears throat> Skinim değil, formu. Skin ne alaka?
Canım bu sefer iki kornaya basarak kaçar.
Ben form diyorum arkadaşlar. <clears throat> Yaz çıktı.
İzle izle. Evet.
Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Bir şey yaptım.
Yapıyorsun Ferhat. Yani yapmıyorum deme. Yemin ederim sen benden çok alıyorsun eline.
Allah ya.
Yemin ederim ettim. Bak vallahi ben bunun farkındayım. Aa, yok kusura bakma.
Hop. Ay. Ha.
Hmm. Sen kaç saattir uyanmışsın?
Yo, biz buraya gelmiştik.
Bir dakika kaç saattir? Kaçta uyandın? Üçte.
Bilmiyorum.
Üçü yapıyordum.
Evet. Evet.
Mutfağa gittim, namaz kıldım, etrafı topladım, paketlerimi topladım, geldim. Telefonu elime gördün mü hiç şimdiye kadar saate kadar?
Yok. Baktım orada biraz. Ee, tam olsun olmasın ne anlatıyorsun sen?
Neye baktım biraz? Bir bak. Bakmadım hiç telefondan elime almadım.
Ben sana daha akşamı mı hatırlatayım? Sen şurada şöyle bakayım mutfağın kafasında yorganın ortasında işaret yapıyorum.
Ee, kendimi öldürmeye çalışıyorum.
Sen hiç olmadan devam ediyorsun.
Hop.
Yok. Ne zaman?
E bunlar ne?
Ya baktım benim yani topu topuna on dakika on beş dakikadır.
Bunlar ne? Bunlar ne? Çocuk senin peşinde izliyor. Bunlar ne? Deli deli.
<laughs> Ya git.
Ne güzel üste çıkıyor ya.
İşte çıkarım tabii ki. Çünkü hak... Ay, <laughs> ay otuz saniye geçti ha.
Aa.
Sen oradan onu al önce.
<coughs>
Ne oluyor mu? Ha, şeymiş. Çık. Ay ay düşeceğim. Oh, çıktım. Gidiyorum az kalsın. Bu ne bile gidiyordum az kalsın. Bismillah bismillah. Hop. Hop. İki kalbim kaldı hadi. Onu da sen öldür. Hadi. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni.
Tamam arası.
Ben öldürdüm. Tamam. Ee, bir dakika. Öldür beni. Öldür beni. Öldür. Teşekkür ederim. Neyse.
Manyak da nasıl evde kalıyor?
<coughs> Etlerimizi pişirelim. Etlerimiz ısınsın. Siz de o sırada abone olup like yapmayı unutmayın.
Bilmiyorum ki para bırakmadı tarafı.
Ay. Kalksana ya. Abicim kalkar mısın?
Demek önceden evliymiş.
Ha. Oyun buglandı.
Ay bir ara,
Buralarda büyük
e, bir ara laf şey çıktı ve şiddet görüyor.
Yeni tabela koymuş. Vallahi yeni tabela koymuş herhalde. O var mıydı?
Değil mi?
Bakmam lazım.
Sadece başka.
Bilmiyorum. Olmaya da bilir. Hatırlamıyorum. Ama bir tane burada vardı. Değil mi? Ben buna karşı no yazmıştım. Bu yeni. Ee, bunu ilk defa yazıyor. Ben bunu Türkçe'ye çevireyim bir iki dakika arkadaşlar. Google'dan geliyorum.
on dakika kaldı.
Arkadaşlar ben e, akşam oldu ben bunu çevirene kadar. <clears throat> Ondan ben yaratıcı yaptım canavarla beni öldürmesin diye. Bir dakika bu, bu değil. Bunu geç.
Hemen bunun aynısı düşmüş.
Bir dakika nerede bu? Bir dakika. Ha ayarlar. Ha burada olur. Yaratıcı hayatta kalma.
Canım.
Okey. Şimdi şöyle uyuyayım ben. Abi uyu. İyi geceler. Evet, mısıl mısıl uyuduk, uyandık. İyi geceler, iyi geceler. Ay iyi geceler. Beyaz at mı? <gasps> Dur, geliyor. Geliyorlar. Kaç. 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 Hop bir hop. Çık abi çık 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 çık. Bir dakika, o beyaz at. Bir efsane vardı. Dur ata geleceğim. Ata bakacağım. Ama önce şu elemanı halletmem lazım. Üzüm dostum. Bunu yapmak zorundayım. At. Bir dakika.
Bir efsane vardı. Adamın elini yakınlarında oluyordu genelde. Hop. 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 Enderbrine hikayesinde vardı. Ben ineği tabela sandım. <clears throat> Az önce ekran bir yazı çıktı. Yani bir şey, yeni bir şey mi yazdı? Allah Allah. Aklımda bir şarkı vardı. Onu söyleyeyim. Tik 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 tik. Isınmış bunlar. Hala abone olmadın mı? Bak görüyorum seni ha, hala abone olmadın bak. Bak. Ona göre ha, abone ol, görüyorum seni. Şaka şaka. Ben nasıl göreyim seni? Du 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 du. <clears throat> Aa, elime geldi bu. Ya gıcık oluyorum. Elimde bunlar durunca. Hop bir de. Hop. Ben niye kızgın formundayım ki? Sakin formuna geçmedi. Enderman. Sakin. Enderman. Sakin. Enderman. Yani kararsız kaldım. O. Kaydet açık. Ben bir başkaları dünyalarında oynuyorum. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bu kadar. Hepinize bay bay.